Ve Yağız Sabuncuoğlu yayında tüm Fenerbahçelileri şaşkına çevirecek transfer bilgisini verdi. Meğer yönetim En Nesyri için büyük paraları reddetmiş. İnanılır gibi değil. Nasıl mı? Evet, öncelikle bir tıkla videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız bizleri ödüllendirmiş olursunuz ve Sports Dijital'de konuşan Yağız Sabuncuoğlu, En Nesyri için gelen teklif Ferdi Kadıoğlu'nun satış bedelinden daha yüksekti haberini verirken devamında ise En Nesry'ye teklifler var doğru ancak Fenerbahçe yönetimi göndermeyi düşünmüyor. Çünkü En Nesyri ana plan forveti olarak alındı ve yükselen bir performansı da var. Genel kanıya göre durum bu. Şahsi fikrimi söyleyeceğim. En Nesyri bu milli araya on gol dört asistle girseydi ve gelen teklifler işleyen bir sistem var. Biz bu sene şampiyon olacağız diyerek reddedilseydi altına imzamı atardım. Büyük takım da böyle olur zaten. Ama En Nesyri hala tam çalışmayan bir makine. Tam çalışmayan bir makineye senin yaptığın harcamanın üstünde ciddi anlamda kar getirecek bir teklif gelirse kesinlikle düşünmem. Rekor teklif çünkü dedi. Ayrıca El Nasır Yusuf En Nesyri transfer söylentileri için Sergen Yalçın ise bence öyle bir istek varsa yanında birini daha paketleyip versinler. Fark etmez kim olursa olsun. otuz iki milyon euro veriyorlarsa hemen versinler. Bugün otuz iki milyon euro Türkiye'de hangi oyuncuya veriyorlarsa hemen hediye paket yapıp yanında da birini koyup versinler. Menajer başarısı olabilir bu. Menajerler ciddi iş yapıyor orada. otuz iki milyon euro çok büyük bir rakam şeklinde konuşurken Murat Aşık da En Nesry'ye otuz iki milyon euro teklif geldiyse bir dakika bile düşünmem. Kasada otuz iki milyon euroyla oyuncu bulamıyorsan tarama ekibinde sorun vardır. Ben olsam Mitrovic için El Hilal'in kapısını çalarım diyerek mantıklı bir transfer düşüncesi ortaya attı. Sonuç olarak eğer yönetim otuz milyon euronun üstünde teklif alıp hala tam performans alınamayan En Nesyri'yi satmıyor, satmayı düşünmüyorsa bunda Mourinho etkisi var demektir. Hoca hala faslı golcüsüne güveniyor ve kupaları getirecek golcüsünün En Nesyri olduğuna inanıyor demektir. Umarız En Nesyri hocasının yüzünü kara çıkartmaz.